Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuzda öncelikle başlamadan önce şunu söyleyeyim. Hani kanala abone olun, beğenin, yorum yapın. Bize desteğiniz önemli. Lütfen bunları yapmayı unutmayalım. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu telefonda olsun, bilgisayarda olsun yer depolaması ve artı e, kasma, donma gibi sorunlar yaşayan bir sürü kardeşlerimiz var. Bunlardan çok şikayet olanlar var. on beş F P S olup da. Öncelikle yer depolaması nasıl açılır? Telefonda ve bilgisayarda öğreteceğim. Şimdi ayarlardan çıkıyoruz. Çıkış yapıyoruz. Şimdi bunu bilmeyenler var. Tamir et butonuna bastığımız zaman olağan tamir varsayılan ayarları uygula diyor. Haritaları sil der. Ee, buradan arkadaşlar burada kullanmadığınız harita artık kendinde inmiş olabilir. Buraya üstüne tıklıyorsunuz. Ee, diğerlerini sakın şey yapmayın. Zaten yazıları okuyarak yapın. Ondan sonra tamam dedikten sonra güncelle diyor. Güncelledikten sonra çıkıyor. E, otomatik olarak atıyor. Attıktan sonra zaten tekrardan giriş yaptığınızda orada yok. Tekrardan indirmek zorundasınız. Mobilde yetersiz depolama alanı sorunu güncelleme ile e, mesela yeni bir güncelleme gelir biliyorsunuz yapamazsınız ama oyunu silersiniz onun için. Böyle bir şey artık gerek yok. Sadece buradan haritayı silerek benim gibi yapabilirsiniz. E, şimdi burayı kapatalım. Arkadaşlar şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Emülatör ve mobil için de aynı bunlar. Şimdi doksan F P S e, benimki. Bu kare hızını siz mesela düşüğe alıyorsunuz. Oyun takımı ve şarj arası ayarın kalitesini düşürür diye bir şey var. Burada e, en fazla aşırı yüksek yoksa bile yüksek. Hadi e, on beş F P S için orta. Bir almıyorsunuz. Bilginiz olsun. E, grafiklere gelelim. Grafiklerde kesinlikle akıcı olacak. Dengeli, H D, H D RAM. Hani zaten diğerleri de yok. Hani bunlar kesinlikle olmayacak. Sadece akıcı da olacak. Klasikte olsun. Diğerleri kasma yapabilir. Bilginiz olsun. Şimdi düzgünleştirme uygun, uygun, anlık uygulanır diyor. Düzgünleştirmeye gerek yok. Buradan renk körleri için e, koyulmuş bir sistem. Parlaklığımız yüz olsun. Bu lobideki yeri değiştirir. Grafikleri otomatik ayarlı, sürekli kare hızı dalgalanması yaşanıyorsa ayarlar otomatik olarak düşürülür diye bir şey var. Bunu açmanıza pek bir gerek yok açıkçası. Dediğim gibi ayarlar bu şekilde olacak. Ee, kasma, donma sıkıntıları zaten yer depolamasından, zaten kasma donma sıkıntıları dediğim gibi yer depolamasından yapar. Arkadaşlar bunu çözümünü en başta zaten gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım bundan sonra kesinlikle kasma, donma sorunları yaşamazsınız. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.